Kur'an'da Ankebut suresinin on dördüncü ayeti şöyle demektedir. Nuh'u halkına göndermiştik ve onların arasında bin seneden elli yıl eksik kaldı. Ancak zulmettikleri için onları tufan yakaladı. Bu ayette Allah doğrudan dokuz yüz elli yıl demek yerine bin seneden elli yıl eksik kaldı buyuruyor. Aynı cümle içerisinde sene ve yıl kelimelerinin kullanılmış olması da sanki okuyanların dikkatini bir şeylere çekmek istiyormuş gibi duruyor.
Konuyla ilgili açıklamaya geçmeden önce Kur'an'da geçen iki terime göz atalım. Bunlardan ilki sünnetullah kavramı.
Sünnetullah, Allah'ın tabiatı yaratıp devam ettirmek ve toplum hayatını düzenlemek üzere koyduğu kanunlar anlamında bir Kur'an terimidir. İsra suresi yetmiş yedinci ayette Allah sünneti için şöyle buyurmaktadır. Bu, senden önce gönderdiğimiz elçilerimiz için geçerli kıldığımız yasamızdır. Bizim yasamızda hiçbir değişiklik bulamazsın.
Kur'an'da geçen bu ayetten net bir şekilde anlaşıldığı üzere sünnetullah Allah'ın değişmez yasalarıdır. Kur'an'dan inceleyeceğimiz ikinci terim ecel kavramıdır. Ecel, Allah tarafından her canlı için önceden takdir edilen hayat süresi ve bu sürenin sonu olan ölüm vakti anlamında bir kelam terimidir. Allah'ın her canlının belli bir ecele sahip olduğu hükmü değişmez bir yasadır. Dolayısıyla ecel, Allah'ın yaratılış düzeninde belirlediği değişmez kanunlardan olduğu için sünnetullah kapsamında değerlendirilir. Yani ecel, sünnetullah'tır. Allah'ın varlıklara koyduğu evrensel ve değişmez yasaların bir parçasıdır. O halde Nuh peygamberin dokuz yüz elli yıl yaşamış olması, Allah'ın koymuş olduğu evrensel ve değişmez yasalara uymadığı için söz konusu ayet bize başka bir şeyi işaret ediyor olmalı. Şimdi kendimize şöyle bir soru soralım.
Acaba eski çağlarda sene kavramının bizim saydığımız sene kavramından farklı olduğu dönemler var mı?
Bu sorunun cevabının net olarak evet olduğunu biliyoruz. Günümüzde bir sene demek dünyanın güneş etrafında bir tur dönmesi demektir. Ancak eski toplumlar yeterli astronomik bilgiye sahip değillerdi. Bu nedenle kendi sene tanımlarını yapmış olduklarını anlıyoruz. Antik Mezopotamya'da yapılan kazılarda elde edilen Sümer taş yazıtlarında sene olarak farklı birimlerin kullanıldığını görmekteyiz.
Weld Blundell prizması bugün Ashmolean Müzesi'nde bulunan kilden yapılmış çivi yazılı bir prizmadır. yirmi santimetre yüksekliği ve dokuz santimetre genişliğine ulaşan dört kenar Sümerce yazılmıştır. Prizmanın her kenarı iki kolon şeklinde düzenlenmiştir. Milattan önce bin sekiz yüz yılına tarihlenen metin yine milattan önce üç bin iki yüz ila bin sekiz yüz yılları arasında yaşamış kralları listeleyen Sümer kralları listesini barındırır. Verilen kral isimleri Büyük Tufan öncesi hüküm süren hükümdarların isimleridir. Buna ek olarak metinde tufandan da bahsedilmektedir. Erken dönem hanedanları milattan önce yirmi altıncı yüzyıldan önceki krallardır. Bunlar tufan öncesi krallar olarak da anılmaktadırlar. Eğer saltanat sürelerine dikkat edecek olursak otuz altı bin yıl, yirmi sekiz bin sekiz yüz yıl gibi tarihler görmekteyiz. Bunun sebebi yılların hesaplamasında farklı birimler kullanıyorlardı. Kralların hanedanlık süreleri Sars, Ners ve Sosses olarak bilinen Sümer sayısal birimlerinde ölçüldü. Yazıtta bahsedilen tufanın ardından Kiş Hanedanlığı kuruldu. Bu hanedanlığın krallarının saltanat sürelerine bakarsak erken dönem hanedanlarından farklı olduğunu görürüz. bin iki yüz yıl, dokuz yüz altmış yıl gibi sayılar karşımıza çıkmaktadır. Bu sonuç bize süre hesaplamalarında kullanılan ölçü biriminin erken dönem hanedanlığında kullanılan ölçü biriminden farklı olduğunu gösterir.
Açık ve net olarak görüldüğü üzere dokuz yüz elli sene demek, bizim günümüzde saydığımız dokuz yüz elli sene demek değildir. Yani dünyanın güneş etrafında dokuz yüz elli kez dönmesi demek değildir. Binlerce yıllık tarih içerisinde farklı sayısal birimler ve farklı ölçü birimleri kullanılmıştır.
Allah Kuranda Nuh peygamberin halkının arasında dokuz yüz elli sene kaldığını söylemişti. Bu sayı ile Kiş Hanedanlığı'nın saltanat süreleri için kullanılan sayılar birbirine çok yakındır. Buradan şöyle bir sonuç çıkması olasıdır. Kur'an bize Nuh peygamberin hem yaşadığı dönemi, hem yaşadığı coğrafyayı ve hem de halkının arasında kaç yıl kaldığını tek bir sayı vererek işaret etmektedir. Yani yaklaşık olarak milattan önce iki bin altı yüz ile milattan önce üç bin beş yüz yılları arasında bir tarihte Sümer Kiş Hanedanlığı'nın bulunduğu Mezopotamya bölgesinde ve o çağlarda kullanılan altmışlık sayı sistemine göre de halkının arasında yaklaşık olarak on altı yıl yaşadığını mucizevi bir şekilde anlatıyor. Daha da ilginci, Nuh peygamberin Sümer kayıtlarında geçen tufan zamanında kendisine Tanrı tarafından bir gemi yapması emredilen Ziusudra olması çok kuvvetli bir olasılıktır.